Hepinize merhaba güzel insanlar. Bugün Kurban Bayramı ile ilgili çok güzel bir video yapacağız. Sokak röportajı yapacağız. Halkımıza Kurban Bayramı hakkında ne düşünüyorsunuz diye soracağız. Ama sonu YouTube Süleyman Yılmaz ailesi olarak farklı bitecek. Sözü fazla uzatmadan direkt videoya geçelim. Hadi başlıyoruz. Kurban Bayramı hakkında ne düşünüyorsun Mert?
Kurban Bayramı hakkında ne düşünüyorum? Dini bir bayramımız.
Evet.
Aynı zamanda asıl amacı işte durumu olmayan insanların işte et yemesine vesile olan, yardımlaşmanın olduğu, yardımlaşmayı sağlayan, birlik beraberliği sağlayan bir bayram.
Ya hem dini bayram hem akrabayı ziyaret,
Evet.
yani ölmüşlerimizi ziyaret.
Evet. Peki
Yani birlik beraberlik.
İnsanların yani daha çok böyle ailevi kavramları öğrendiği zamandır bence.
birlikte oldu.
Vallahi İslam alemi için özel bir gündür.
Doğru.
Başka da bir şey bilmem.
Peki insan için bir önemi var mı?
Tabii vardır.
Nedir abi? Biraz ondan bahset istersen.
Yardımlaşma.
Kurban Bayramı fakirlerin nasıl desem, yani fakirlerin doyurulması.
Kurban Bayramı işte paylaşmak, yardımlaşmak, komşu komşuna aç ve tok birbirinden anlamak.
Evet. Ne güzel abi.
En önemlisi de budur.
Evet abi.
Eğer bir insan bir şey yaratmak istiyorsa önce bunu yaratacak, birbirine yardımcı olacak.
Evet.
İnsanlar birbirine yardımcı olmadığı sürece hiçbir şey yaratamazlar, yapamazlar.
Doğrudur abi.
Bu önemli bir nokta. Ne yazık ki bizim insanlar da bu konuda biraz zayıflar.
Evet.
Birbirine yardımcı olmuyorlar.
Evet. Peki bunda bizim de suçumuz var mı Hüseyin abi? Hani biz de gerekliliğini yapmıyor olabilir miyiz? Hani sonuçta evet toplumda iyi olmayan şeyler var ama biz de layıkıyla yerine yapmıyoruz galiba.
Ya gerekeni biz yapamıyoruz.
Sanki böyle tam anlamıyla yapamıyormuş gibi.
Biz gerekeni yapamıyoruz.
Hiç yapamıyoruz.
Değil mi abi? Hani biz bireysel olarak mesela insan olarak yapamıyoruz değil mi mesela?
Hiç yapamıyoruz. Zaten mesela iyiliği de kötülüğü de insanlar yapar.
Değil mi abi?
Her şey elimizde yani.
Eğer biz birine suç atıyorken önce kendimize bir bakmamız lazım, öyle değil mi abi? Ama biz oturduğumuz yerde insanlara laf atıyoruz, hani olamaz. Peki abi bayramda ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Evde oturacağız.
<laughs> Sen abim?
Ya evde oturacağız yani bir yere gitme şansımız yok.
Şimdi
Bayramda evdeyiz.
Ekstra bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Yani yok yapacak.
Büyüklerimi ziyaret edeceğim, akrabalarımı. Benim yapabileceğim başka bir şey de yok.
Doğrudur.
Bayramdan önce akrabalarımın işte yanına gitmeyi, akrabalarımın bayramını kutlamayı, dedemindir işte hangisinin olursa.
Evet.
Ondan sonra da diğer günlerde eğer iznim olursa tabii çalışma dışında normalde çalışıyorum çünkü.
Hı hı. Evet. Doğrudur.
Gezmeyi düşünüyorum.
İstanbul'da gezip dolaşacağım işte.
Vallahi. <laughs> Şimdi gençler bu elimde gördüğünüz kartlarda Kurban Bayramı'nı renklendirecek, herkesin yapabileceği düzeyde görevler var.
Evet.
Hani niye bu görevleri yapıyoruz? Bayramda yapabileceğin elimde 15 tane görev var. Bu görevlerin amacı toplumu güzelleştirmek, insanları kaynaştırmak ve eski bayramları yeniden hatırlamak. Bir nebze bile olsa hatırlamak. Hani biraz soğukluk girdi ya şimdiki günümüz bayramları. Sadece değil mi abi?
Şimdi yok, akrabalık kalmadı.
Hani bir mesaj atıp bayramı kapatıyormuş, günü kurtarma. En azından biz onları unutup daha güzel şeyleri hatırlamak için böyle 15 tane görev yaptık. Her insanın yapabileceği düzeyde. Hüseyin abiden ricam bir tane seçeceksin abi. Yapabileceğine inanıyorsan bayramda yapacağına dair söz vereceksin.
Bayramda küs veya dargın birisini barıştıracağıma söz veriyorum.
Teşekkür ederim Mert'ciğim. Eyvallah abi.
Ama
Abi görevini anlatıp kameraya karşı söz verir misin?
ya inşallah yapmayacağım Allah'ın izniyle inşallah.
Küfür etmeyeceğime dair söz veriyorum.
Rabbim de bana dua etsin. He. Küfür etmeyeceğime söz veriyorum.
Sen görevini anlatıp kameraya karşı dersin ki en azından gitmeye çalışırım dersin.
Elimde gelince yani giderim.
Nereye gideceksin abi, görevini de söyle.
Yetimhaneye.
Eyvallah güzel abi. Veriyorum.
Mezarlığa gideceğime dair söz veriyorum.
Sevdiklerimi kırmayacağıma söz veriyorum.
Hayvanlar için kapımın önüne bir tas su ve ekmek bırakacağım. Söz veriyorum.
Bir tane versen. Ne çıktı güzel abi?
Komşularıma yemek götüreceğim.
Abi hani kurban paylaşmak dedik.
Tamam. Bunu uygulayacağım.
İnşallah uygularsın abi. Abi görevini anlatıp kameraya karşı söz verir misin?
Komşularıma yardım edeceğim. Kendi rızkımı ve lokmamı paylaşacağım.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Eyvallah Hüseyin abi. Paylaşacağım bu videoyu inşallah.
Hangi kanalda?
Bu YouTube'da abi, internette herkes izliyor.
Ha, YouTube'da izliyorum.
Aynen. Var mı isteğiniz güzel abi? Hakkınızı helal edin. Vaktinizi aldık. Kartımızı ver. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Şunu söylemeye gerekirse inşallah bu video eski bayramları, eski samimiyetimizi bir nebze de olsa yeniden hatırlatır. Yeniden o güzel günlere yeniden kavuşabiliriz inşallah. Bayramlar bizi ayrıştırmamalı, birleştirmeli. Hepimiz gerektiği gibi gerekli görevimizi yaparsak bence daha güzel olacak her şey. Bu arada arkadaşlar bu konuyla ilgili bir avcılarda da bir röportaj yapmıştık. Orada mikrofon sorunu vardı. Şimdi oradaki arkadaşlardan özür dileriz. Burada da belirtmek istedik. Bu videoyu beğendiyseniz buradan kanalımıza abone olup sağ ve soldaki videolara geçebilirsiniz. Bu videoyu paylaşmanız bizim için çok önemli. Yorum atın. Arkadaşlar burada filmimiz de çıktı. O kadar film yaptık. Şu sol üstten de izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. En güzel emanetsiniz. Selametle görüşürüz.